Herkese merhaba. University of Niagara Falls'tan Ayşegül Daşar bizimle şu an. Kendisine hoş geldin diyoruz.
Teşekkürler İsmail Bey.
Rica ederim. Bize University of Niagara Falls'un popüler programları hakkında bilgi verebilir misiniz Ayşegül Hanım?
Tabii ki de Niagara Şehir Merkezi'nde bulunan üniversitemizin özellikle ön plana çıkan bölümleri Master of Data Analytics, özellikle dijital medya master'ı ve aynı zamanda çokça kapsamı olan Master of Management master programlarımızda en çok tercih edilenler. Bir de lisanstan sonra tıp geçişi yaptıran Biomedical Science bölümümüz ve özellikle teknoloji odaklı dijital ekonomi ve dijital pazarlamada uzmanlaşabilecekleri işletme eğitimi sunuyoruz lisans anlamında. Bu da özellikle hızlıca dijitalleşen dünyada oldukça aranan mesleklere hazırladığımız için öğrencilerimizi çok fazla tercih ediliyor.
Peki, çok teşekkür ederiz verdiğiniz programlarla ilgili.
Rica ederim.
Kanada Eğitim Günlerine katıldınız. Dünden beri buradasınız. 2 gün oldu. Nasıl geçti? Faydalanabildiniz mi?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bizi gerçekten oldukça iyi adaylarla bir araya getirdiniz.
Rica ederim.
Hepsiyle birebir özel durumlarıyla ilgili konuşma şansımız oldu. Bu her zaman bize de bu fırsat geçmiyor. Bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkürler. Oldukça verimli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Teşekkürler.
Biz size teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Ayşegül Hanım'a tekrar teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.